Herkese selam arkadaşlar, ben Berke ve bugün yanımda Oğuz var, Alperen var, Yiğitler ve Berkay var. Yok lan Yiğitler yok, Yiğit çıktı doğru, bir tane Yiğit var. Bir de Alp var. Şu base'i patlatacağız şimdi. Şurayı aldık daha demin. 2C4'e 6K sülfür 4K yakıt gibi bir şey çıktı. Şimdi burayı patlatıyoruz arkadaşlar. Yine TS'nin sesini açacağım. İyi seyirler diliyorum ben. Çok bağırmamaya dikkat edeceğim. Adam yine online çünkü maden ocağı şimdi çalışıyordu. İyi seyirler.
Güzel hadi.
Evet beyler, şimdi şuradan giriyoruz bakın.
Evet hadi gerek.
Size ev patlatma taktikleri gösteriyorum. Dube gel kanka.
Aa, adam online beyler.
Evet, kapı açıyor.
Yok yok.
Kapı sesi var abi.
Adam yeni arıyor kapı şurada.
Adam yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor adam. Adam yukarı çıkıyor, haberiniz olsun.
Toplu durmayın.
Şuradan Dube. Şuradan.
Nereden?
Bekle, atınca göreceksin şimdi.
İnşaat bloğunda item olabilir. Şundan.
Nereye attım lan? Niye FPS'im düşüyor ya? Güncelleme mi geldi acaba? Bam. Hop, Dube adamı aldı.
Öldü geri zekalı.
Öldü.
<laughs> Tamam abi çekilin. Bir şey yok, çekil abi. Atarım roketi, hiç acımam. Online raid. Ama yine tek kişi bu adam ya. Hiç.
Bunları kim bıraktı lan buraya?
Dube sen niye roket atmıyorsun?
Dolduruyorum.
Ben de dolduruyorum.
Atın bana, adam tek bir şey istiyorsunuz, ben de atayım.
Tamam atlıyoruz, Allah Allah.
At. Hadi hadi at. At. Oğlum bu kapı ölümsüz mü lan?
<laughs>
Ha, kırılmış o kapı, arkasında bir kapı daha varmış aynısından. Tamam çekil. Abi çekilin.
Abi herkes niye bekliyor ya?
Bir şey diyeceğim. Siz bir dakika. Beyler dışarı çıkar mısınız? Dışarı çıkar mısın? Öldüreyim mi Alp? Anlamadım. Orada durmanın mantığı yok zaten. Yersek arkadan ya da yukarıdan yiyeceğiz.
Çık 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 Alp.
Vur abi, vur vur vur.
Ben etrafa bakıyorum ya.
Vur abi vur.
Abi ne yapıyorsun dibimde? Gitsene başka yere.
Yine aynı kapı, yine vur. Bir dakika. Eğer bu kapıdan sonra da şey yoksa şey, kim AK sıktı?
Şu kim?
Vur abi, zaten FF var ya.
Ben.
Şu... Ha tamam.
Öldüm, öldürdüm. Erotik panda öldü.
Öldü.
Abi mal falan bunlar.
Bir dakika, hayır adamlar uyuyordu, öldü.
Uyuyordu.
Sana demiyorum ya.
Şimdi şurada geçit var ve alet dolabını hala bulamadık.
Kapıların üstünden çıkıyor değil.
Ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Şöyle yapalım. Dube gel yanıma.
Şurayı alalım. Bir dakika, burayı almak mantıksız olur.
Tamam al onu. Başka.
Şurayı alacağız. Yok ya. Nerede? Şurayı alalım aynen. Yok ya, vazgeçtim. Şurayı alalım.
Çok merak ettim nasıl bir yer.
Normal işte kare ev bir şey yok.
Bakıyorum. Ha, tamam. Abi şöyle durmayın bari, en azından doştan.
Fırınlar. Fırınlarda 32 eritilmiş metal var, haberiniz olsun.
Ay içeriye girme girme, içeride ne var?
O önemli.
Abi eve bakacağım da. Abi bence var ya.
Kulede kimse var mı?
Şunları alayım ben.
Bu ne? Chest var. Chestler var.
Aa, chest.
Biri boostlayabilir mi?
Ben şey.
Geliyorum.
Buhanşi kanki boostlar mısın?
Ne tarafa?
Beyler setimiz yokmuş galiba, ben gidip adam öldürüp geliyorum.
Set var.
Ha tamam o zaman.
Biri bolt verebilir mi varsa?
Osas.
Kaç kişi boostladın lan oraya? Ne varmış içeride?
Bir bokum yok. Gel Alperen şey gel Dube.
Ay herkes içeride neyi bekliyor? Çıkın. Çık dışarı.
Bolt ben şu.
Belki bir yumurta geliyor.
Vallahi ben roketi atarım, ölen ölür.
Oo, kim sıktı lan?
Beyler birinde bolt var, versin.
Ben.
Biri bana az önce bizden biri mi sıktı yoksa dışarıdan biri mi?
Sıksaydı ölemezsin kardeşim.
Ben.
Ya tamam kardeşim, yanımdan geçti zaten, onu ben de biliyorum.
İçeride taş var.
Beyler bağırmayın. Peki.
Abi kim sıktı?
Neredeyiz?
Ben.
Şuradayız. Bizi biri yukarı buslasın.
Aga inşaat evleri nerede amına koyayım?
Yukarı bir dakika. Şurada olabilir ya. Şuraya bir
Köşelerde.
Dışarıda olabilir mi?
vursak ya. Şuraya bir vuralım.
Bir dakika dursana. 1, 2.
Ya.
Ya ne yapıyorsun abi? Evi mi
Beyler yürüyün evin üstüne. Rush.
Kedi geliyor ya.
Ya sokayım haylisini abi ya. Arkadaşlar evin engelini bulduk.
Dubai evi büyütüyor.
Banshee yüzünden kendim bloklayıp roket atıp öldüm. Şimdi evin üstünden aşağısı. Şu abi Allah aşkına <laughs> ya. Beyler ben mi öğreteyim Allah peygamber aşkına. Hadi söyleyin, ona göre öğreteceğim yemin ederim.
Özür dilerim abi.
Ne yapacağız şimdi?
Şuraya koyuyorsun kardeşim. Çekil oradan. Çekil. Oğlum ne güzel bir lag bu.
Aga gelsene buraya.
Muhteşem lagım var.
Aga sen havada uçuyorsun ha bende.
Lag, hani lagım var hani.
Millet sonra hile değilim ben.
Chest orası beyler. Şaka yaptım.
Bu
Tabii ki de chest orası değil.
Burada niye radyasyon kıyafeti var abi?
Her yerin %19, %17, şuranın %38.
Şimdi şöyle girelim bakalım.
Başka bir iş var mı?
Oğuz'u neden başka odaya götürdün?
Adam evin içinden rota yapıyor.
Şuraya bir tane daha attım mı içerideyiz. Gel.
Ok. Hangi?
Chest orası. Lo. Adam içeride, adam içerideymiş. Lan adam bizi bekliyormuş amına koyayım.
Aldım aldım aldım.
Abi ciddi misin sen ya?
Aldım.
Evet Şagun. Şagun'dan muhteşem oyun. Abi ciddi misin? Ulan ben diyorum ki ben bir şey diyeceğim.
Şagun'dan muhteşem man.
Ben diyorum ki bizim adam diyorum bizden önce oraya nasıl girdi diyorum benden önce. Allah kahretsin. Şimdi bana yatak atın.
Abi siz nereye geldiniz? Ben
Abi
Berkecan yatağım var aga orada.
anlamadım.
roket atarlarla setlere bakın.
Abi bir dakika itemleri bırakın geliyorum.
Microphone muted. Microphone activated.
Kim sıkıyor aga? Ben sıkıyorum, o adam da oldu.
Belki sen bana TP atabilirsin aga. Ben 4 dakikadır yokum galiba
Berkecan.
Bu kim abi?
şeyde.
BG düştüm. Allah cezanızı versin.
Abi milyonlarca onun var.
Tamam durun ben onlara bir bakacağım.
Abi itemlere bak.
Bekleyin.
Berkecan yatak attım aga sana.
Biliyorum doğdum geliyorum bekleyin.
Aga yatak ne?
Lütfen itemlere dokunmayın arkadaşlar. Videoda olduğum için abonelerime kendi itemlerimi göstermek benim bir hakkım olmalı.
Lütfen itemlere dokunmayın arkadaşlar. Videoda olduğum için abonelerime kendi itemlerimi göstermek benim bir hakkım olmalı.
Arkadaşlar yaklaşık 10 dakikadır çatışıyoruz. Allah adamlar sağlam çıktı ama tabii ki de yine kazanan biziz. Arkadaşlar dediğim gibi kazanan tekrardan biz olduk. Daha fazla online raid videosu istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.